Evet arkadaşlar, 4 Ağustos 2015 Salı Adana 36. programında sizlere acilen son dakika tüyomu vermek istiyorum. Altının birinci ayında 3 yaşlı İngilizler şartlı 5300 metre çim yarışında 2 numaralı Çağla Çağla, 3 numaralı Delgrima, 4 numara Ore, 8 numaralı Haltan, 1 numaralı Caste isimli atları öneriyorum. Altının ikinci 3 yukarı İngilizler handikap 16 1700 metre çim yarışında sizlere 1 numara, 5 numara, 8 numara, 9 numara ve 6 numaralı atları öneriyorum. Altının 3. ayağında 3 yaş tarafta şartlı 3200 metre kum yarışında sizlere 3 numaralı Tulyar Baba'yı tek veriyorum. Rakip arayanlara 1 numaralı atı öneriyorum. Altının 4. ayağında 3 yaş İngilizler handikapı 15 yarışta 1 numaralı Toro Toro isimli atı tek veriyorum. Rakip arayanlar 5 numara Arasepe, 2 numara Bulut'un oğlu, 3 numara Jakşi Cilki isimli atları değerlendirebilir arkadaşlar. Altının 5. ayağında 4 yukarı Araplar şartlı 3 yarışında sizlere 12 numaralı atı tek olarak öneriyorum. Rakip arayanlara 3 numaralı Gümüşsoy, 4 numaralı Sema Yıldız, 5 numaralı Avusen Kız, 2 numaralı Demir Onur ve 1 numaralı Aslanlı Ağası ismi atı önermekteyim. Geldik altının son ayağı 7. koşuya. 4 yukarı Araplar handikap 15 yarışta 1300 metre çim yarışında sizlere 3 numara Cinkorta, 15 numara Deli Mekuş, 5 numara Severim isimli atları önermekteyim. Rakip arayanlar 9 numara Songüz, 13 numaralı Kibar Atın, 14 numara Kara Kantosu değerlendirir. Hepinize bol şanslar diliyorum. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.